Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Glenn Moss ve Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Transfer iddiaları var. Bugün biraz hızlıca onlardan konuşalım istiyorum. İstiyorsan sen duyduğun duyumlarla başla. Daha sonrasında ben de bir transfer, ortaya çıkan bir transfer iddiası var forvet bölgesiyle ilgili. Ondan bahsedeceğim. Başlayalım.
Evet, ben ilk önce iç transferle alakalı başlayayım. İç transferde Ferdi Kadıoğlu'na Borussia Dortmund'un bir ilgisi olduğu aşikar. Var zaten. Bu haberi Bild yaptı. Alman Bild gazetesi yayınladı. Şu anda Fenerbahçe'nin masasına gelen teklif ilk önce 20 milyon euroydu. Fenerbahçe bunu kabul etmedi. Sonra 25'e çıktı. Fenerbahçe dedi ki hayır, yine kabul etmiyoruz. Bu sefer 30 milyon euroya geldi. Fenerbahçe de dedi ki sezon sonunda görüşelim. Gayet mantıklı bir transfer stratejisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe ligi şampiyon bitirdiği zaman ve konferans liginde olası bir şampiyonluk yaşarsa eğer Fenerbahçe, oradaki şampiyonluğu da alırsa konferans ligindeki ligle beraber, ben inanıyorum ki Fenerbahçe 30 milyon euro değil 50 milyon euroluk bir satış yapacağına inanıyorum ben.
Hı hı.
Fenerbahçe de onu bekliyor. Ben de tanıdıklarım vasıtasıyla bilgiler almaya çalıştım. Fenerbahçe 30 milyon euronun üstünde bir teklif bekliyor. Bunun haricinde Ferdi Kadıoğlu'na Napoli'nin de ilgisi var. Arsenal'in de vardı. Şu anda Arsenal'in ilgisi biraz azaldı diyebilirim. Çünkü Dortmund araya girdi ve anlaşmayı resmen baltaladı diyebilirim. Ama Arsenal'de vazgeçmedi henüz. Son kozunu oynamadı diye duydum. Arsenal de devreye girdi. Çok ciddi bir şekilde ilgileniyor. Hala pes etmiş değil. Onlar da galiba çekildim diye transfer stratejisi uyguluyorlar diye düşünüyorum ben. Çekildim ayağına. Onlar da çekilmedi. Şu anda onlarda bir nabız yok diyor. Karşı tarafın elindeki kozu görmeye çalışıyor diye düşünüyorum. Bir taraftan Ferdi Kadıoğlu'na bu biraz sürpriz olacak ama Manchester City'nin de ilgi duyduğunu ben duydum. Kaynaklarıma teyit ettirmeye çalışıyorum. O bölgede biliyorsun Manchester City'nin sağ bekinde Kyle Walker var. Onun da yaşı zaten 33 yaşına geldi artık. Belki bu sezon sonunda o da ayrılacak diye ben düşünüyorum. Guardiola'nın sistemine de uyacağını düşünüyorum. Çünkü Guardiola çok yönlü futbolcuları çok seviyor. 2-3 bölgede oynayabilen oyuncuları çok seviyor taktik anlamda. Biliyorsun Guardiola Hoca bu taktik varyasyonlarının bir hayranı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten çok seyir zevki yüksek bir takım oluşturdu. Bu takıma da Ferdi'yi monte etmek istediğini ben düşünüyorum. Bunları söyleyebilirim ama Manchester City'ye giderse de Ferdi Kadıoğlu şaşırmayalım. Herkes Arsenal bekliyor. Ben de bekliyorum ama bir yandan Dortmund da bastırıyor. City de devreye girdi. Yani işler Arap saçı gibi oldu.
Yani şu anda Ferdi geçtiğimiz sezondan bu yana istikrarını sürdüren yegane futbolcu diyebilirim ben. Hani önem olarak bizim geçtiğimiz sezondan bu sezona taşıyabildiğimiz en önemli oyuncu Ferdi. Hatta bu son maçta da bir sakatlık durumu oldu. Ben tahmin ediyorum ki Nordsjælland maçında hoca oynatmayacak onu. Ve rotasyonlu bir kadroyla çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden Ferdi'nin bizim için bu uzun maratonda bizimle beraber olması çok önemli. Orada yani Ferdi'nin olmadığı durumlarda da artık Oosterwolde bir şekilde orayı idare edecek. Ya da Mert Müldür en kötü ihtimalle idare edecek. Çünkü önümüzdeki sezon başka iddialar da var. Geçtiğimiz programda da bahsetmiştik. Kasımpaşa'dan Yasin iddiası vardı. Onu konuştuk. Ne kadar hani onun ikamesi değil tabii. Ferdi'nin ikamesi değil ama ne kadar doldurabilir? Onu da zaman gösterecek. Bu transfer iddiasında geçelim istiyorsan. Başka kulağına gelen...
Ben bir
Hı.
de kusura bakma lafını bir yarım saniyeliğine kesmek istiyorum.
Tamam.
Biz dedik Konferans Ligi'ndeki performansa ve Turkcell demişim pardon. Trendyol Süper Ligi'ndeki şampiyonluk ve Konferans Ligi'ndeki şampiyonlukla beraber ben Avrupa Futbol Şampiyonası'nı atladım. Kusura bakma. Milli takımımızın da orada gösterecek olduğu başarıda, yani milli takımımızın da orada olası bir başarısında Ferdi Kadıoğlu'nun ben kesinlikle 50 milyon euroları göreceğini düşünüyorum.
Yani ben gerçekten hani 50 milyon euro olur mu bilmiyorum ama büyük meblağlara gidebileceğini ve hani Avrupa'nın en üst düzey, en klas ligi olan Premier Lig'de hani forma giyebileceğini düşünüyorum. Yani Dortmund'a giderse bilmiyorum Ferdi için belki o da bir basamak olarak değerlendirebilir orayı. Ama şu anda ben en önemlisi bizim takıma vereceği katkı. Orada da Ferdi vazgeçilmez hani 3-5 oyuncumuzdan biri.
Abi şimdi neden olmasın? Maguire denilen adam 80 milyon euroya, tamam mı? Transfer yaptı Manchester'a, Leicester City'den.
Ya işte ama orada biraz Premier Lig'in içindeki dengelerden dolayı ve İngiliz pasaportu hani bu tarz şeyler de devreye giriyor. Çok anlamsız bir transfer. Doğru söylüyorsun. Ama bizim ligden giden oyuncularda da yani tavan belli şu anda.
Anlamsız abi.
Arda Güler onu yakaladı. O yüzden
Yani ben demiyorum ki Ferdi Kadıoğlu 80 milyon euro eder. Aşağı yukarı 30'da 40 milyon euro civarı abi. Yani burada da bunu veremeyeceksen kusura bakmasınlar o zaman. Ferdi Kadıoğlu'nu zor alırlar.
ya bence de 30 yani ideal gibi şu anda onun için. Timo Werner iddiası vardı. İstiyorsan ondan bir değinelim.
Evet. Timo Werner iddiası vardı.
Sen
Fenerbahçe ciddi ciddi ilgileniyor. Bir ara Fenerbahçe'nin geri çekildiği söylenmişti ama ben kaynaklarımdan bilgi almaya çalıştım. Kaynaklarımın bilgisi doğrultusunda Fenerbahçe oyuncuya 3 yıllık bir sözleşme imzalatacağı yönünde bir haber aldım.
o zaman Batshuayi çıkacak kesinlikle.
Yani Batshuayi çıkacak büyük ihtimal. Fenerbahçe bir miktar para kazanmaya çalışıyor Batshuayi'den. Bilmiyorum olur mu olmaz mı onu göreceğiz. Çünkü sözleşme süresi bitti. Biliyorsun artık
Kent de aynı şekilde kiralanacağı söyleniyor ki doğru olan hamle de o olur bence şu anda.
aynen Kent de kiralanacak ama bir şeyi teyit ettiremedim. Werner konusunda, Timo Werner konusunda yıllık ücretini teyit ettiremedim. Yanlış bilgi vermemek adına şu anda bir şey söylemiyorum. Ama benim tahminimce piyasa değeri zaten oyuncunun 20 milyon euro. Şu anda takım içindeki dengeleri gözetirsek eğer, maaş konusundaki dengeleri şu anda yani şöyle söyleyeyim 4-5 milyon eurolar olabilir diye düşünüyorum.
Peki Timo Werner'in olası takımımıza katılması durumunda şimdi oradaki Dzeko ile olan oyun sistemi nasıl değişir sence? Yani çift forvet oynatır mı? Hocadan pek beklediğimiz bir şey değil bu açıkçası. Ama belki de Batshuayi yüzünden çok beklediğimiz bir şey olmuyor. Hani Werner olursa bu tarz bir şey olabilir mi?
Ben
Hani çift forvetli bir düzen olur mu? Yoksa tekrardan hani Dzeko'nun yedeği olarak mı Werner'i düşünüyorsun? Çünkü yedek olarak da ağır bir isim olur yani Werner.
Ben Werner'i yedek olarak düşünmüyorum. İsmail Hoca herhalde B planını da uyguladı diye düşünüyorum ben. Çünkü Werner, Timo Werner kanat da oynayabiliyor. Kanat bölgesinde de oynayabiliyor.
Evet. Doğru.
Cengiz Ünder'in bölgesinde de oynayabilir. Tadic'in bölgesinde de oynayabilir. Onun için Fenerbahçe çok büyük bir koz var elinde. Gerek görüldüğü takdirde çift forvete de dönebilir. O yüzden İsmail Hoca bence bu transferi Timo Werner'in kanat pozisyonunda oynadığı için transfer etmek istediğini ben düşünüyorum. Çünkü o bölgede Cengiz Ünder'in Form zafiyeti var. Formu düşük biraz. Ryan Kent'i zaten biliyoruz. O da dikiş tutturamadı. O yüzden İsmail Hoca bu yüzden İsmail Hoca bu oyuncuya kanca attı diye düşünüyorum ben.
Ben de
Mantıklı bir transfer. Kanatta oynayabildiği için.
kanatta olabilir ama ben de şu anda Dzeko'nun ne kadar yorulduğunu ve ne kadar artık hani pilinin bittiğini, ortaya gele gele top ala ala orta sahada ne kadar yorulduğunu gördüğüm için bence orada hani yeni bir kan olarak da, çünkü Batshuayi'ye hiçbir şekilde güvenemiyor hoca. Ki son Karagümrük maçında da ne kadar top ezdiğini, ne kadar yani hiçbir şey yapamadığını gördük.
Evet.
Hani belki ondan biraz ümidimiz vardı, toparlar, takım içinde kalması iyi olur falan filan diye ama ne ruh hali ne de ortaya koyduğu performans bu konuda çok ışık vermiyor. Aynı şekilde Cengiz için de bunu söyleyebiliriz. Cengiz'in de hiç ben yani istekli bir şekilde görmüyorum kendisini. Biraz daha ısırması gerekiyor. O eski Roma'daki Cengiz'i tabii ki bekliyoruz ama onun da sanırım dönmesi bir şekilde kolay olmayacak ki zaten İrfan'ı bu performansıyla kesmesi mümkün değil ama hani oyuncu değişikliklerinde bizim bench'ten gelen katkımızın çok daha güçlü olması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Bunun dışında sol tarafta da Tadic'in bir alternatifi yok.
Evet.
Hani orada da ayrı bir problem var. Oraya da eğer Kent'i gönderirsek dediğim gibi Timo Werner yani ne kadar kanat için kullanılır bilmiyorum ama orası için de belki bir alternatif olabilir. Son olarak ben bir oyuncu ekleyeyim istiyorsan. Sen ekleyecek başka bir şey varsa lütfen ekle.
Benim iki tane oyuncum var. Ekleyecek olacağım iki tane oyuncu var. Sen devam et.
Hı hı.
Ben programın sonuna doğru onlara geçeyim ve programı kapatalım.
Tamam. Sıradaki oyuncu Erik Botheim, U21, Norveç U21 takımında oyuncusu. Salernitana'da forma giyiyor ama asıl çıkışı Bodo Glimt'te yaptı. 1.85 boyunda santrfor. Bu tamamen Dzeko'nun yedeği olarak düşünülen bir oyuncu. Şu anda 3,5 milyon euroluk bir hali hazırda bir değeri var ve grafiği şu anda yukarı doğru çıkan bir grafikte. Erik Botheim. Bunu da yani bugün basına düşen haberlerden birisi bu da. Fenerbahçe'nin ne kadar hani detaylı araştırma yaptığını bu şekilde görmüş oluyoruz ki Norveç U21 takımından bir oyuncuyu belki hani özel olarak izlemişler midir bilmiyorum ama Serie A oyuncusu sonuçta bir şekilde bu ve takıma katkıda bulunabilir diye düşünüyorum. Çok erken konuşmak istemiyorum. Ben sadece ilk Transfermarkt verilerine baktıktan sonra ortaya gördüğüm şeyi söylüyorum. Tabii ki izledikten sonra daha net karar vereceğim. Ama herhalde Dzeko'nun yedeği olarak bu düşünülüyor. Umut Nayır ve Joshua King'in şu anda ortada olmayan bir performansı var. Joshua King'i biraz daha ayırıyorum. Onun bir hani sakatlık dönemi vardı ama Umut Nayır hiçbir şekilde ortada yok. Dolayısıyla bu transfer de önemli olabilir bence. Diyeyim. Sözü tekrardan sana bırakayım.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum.
Şöyle bir şey sorabilir miyim sana? Oyuncunun boyu ne kadardı acaba?
Boyu 1.85 boyunda. Yani Dzeko kadar uzun değil ama yine de santrafor için ideal bir boy. Kafa toplarında da etkili olma ihtimalini düşünürsek santraforda oynayacağı kesin gibi. Çünkü kanat bölgesinde çok fazla, tekrardan bakayım ama benim ana rolü şeydi, santrafordu. Evet, sadece santrafor mevkinde oynuyor oyuncu. Ek bir mevkide oynamıyor. Bu da belki hani o anlamda yoğunlaşma açısından nokta atışı olarak belki daha iyi olabilir.
Evet.
Oyuncunun hemen Bodo Glimt istatistiklerinden de bahsedeyim. 46 maçta 22 gol, 10 asistlik performansı var. Salernitana'da tabii ki çok iyi bir performansı yok. 38 maç, 1 gol, 3 asist. Çok iyi değil. Belki de bunda yedek kalmasının da tabii ki rolü olabilir. Rosenborg'da da 34 maçta 9 gol, 2 asistlik bir performans oynamış. Yani biraz İskandinav liglerinde ön planda olan golcü bir oyuncudan bahsediyoruz. Bizim takımımızda yedek olarak nasıl olur? Ne kadar transfer iddiası ciddileşecek? Onu da önümüzdeki zamanda göreceğiz.
Şimdi oyuncu hakkında ben bir şey eklemek istiyorum. Senin açıkladığın oyuncu hakkında.
Evet. Botheim ismi.
Beşiktaş. Evet. Efendim?
Erik Botheim.
Erik Botheim biliyorsun Beşiktaş maçında da süre aldığını ben biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten Beşiktaş maçında ben izledim televizyondan. Yani çok zor anlar yaşattılar Beşiktaş'a.
Oyuncu şu anda Salernitana'da oynuyor ama.
İskandinav Salernitana'da oynadığını biliyorum. Ya şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ben konuyu dağıtmak istemiyorum. Yani biliyorsun o liglerde oynayan oyuncuların ne kadar çok
He, tamam anladım.
fizik anlamında ne kadar çok kuvvetli olduğunu biliyorsun. Çünkü İtalya Ligi de aynı şekilde.
Sen anladım, anladım.
İskandinav'la İtalya bölgesi arasındaki yani uyum çok net bir şekilde görüyoruz yani. Çok uzak değil.
Fizik açıdan çok güçlü isimler tercih ediyorlar.
Tabii.
Evet, doğru.
Tabii. Onun için yani şöyle söyleyeyim sana, Fenerbahçe'ye gelirse büyük işlere imza atabilir. Hatta ikinci bir Lewandowski olması neden olmasın yani, olabilir. İkinci bir Lewandowski'yi görebiliriz.
Yani ben biraz daha izlemem gerekiyor. Şu anda ilk izlenim olarak sadece buradan gördüğüm kadarıyla yorum yapabilirim. Artı ve eksi yönlerine dair. Ama biraz izlememiz gerekiyor. Bunun dışında şu anda ben bir takım doktoru konusuna çok kısa bir değineyim. Sağlık heyeti konusuna.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buna değinmemiz gerekiyor çünkü giden oyuncu gelmiyor.
Gelmiyor.
Djiku'ya gidecek, işte gelecek dediler. Şimdi Beşiktaş maçına anca hazır olur diyorlar. Fred'in bu maçta da oynayamaması söz konusu. Yani bir maç demişlerdi, milli takım dönüşü demişlerdi. Neler oluyor bu sağlık departmanında ben anlayamıyorum.
Ben de anlamıyorum ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum sana. Geçenlerde bir haber çıktı İspanya basınından. İspanya basında Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in takım doktorunu kovduğu söylendi. Komple bir hastanede komple bir değişikliğe gidildiği söylendi yönetici anlamında hastaneyle alakalı.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, Florentino Perez gerçekten ne kadar büyük bir başkan olduğunu bir kere daha ispatladı. Ne kadar Real Madrid takımının büyük bir takım olduğunu ispatladı diye düşünüyorum ben. Yani kesinlikle orada işlemeyen çarkı kesip atıyorlar abi. Başkan kesip atıyor.
Ya burada ben çok hani tıbbi olarak bir görüş belirtemem ama bu ismi geçen doktorun daha önce de takımımızda yer aldığı, daha sonra Beşiktaş'a gittiği, yani Sivok'un hatta bir şeyi olmuş, bir açıklaması olmuş.
Çünkü
Kendisi doktor değil veteriner demiş Sivok, eski Beşiktaşlı oyuncu. Böyle bir açıklama yapmış. Ben ne kadar güvenilebilir olduğunu yani şu anda net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü kendisinin hani sağlık alanında ne kadar bir şey yaptığını bilmiyorum ama şu andaki mevcut oyuncularımızın geri dönüş sürelerine baktığımda da endişelenmemek yani elde değil.
demek istediğim şu, şuraya bağlamak istiyorum. Fenerbahçe'de Real Madrid başkanı gibi hareket etmek zorundadır.
Evet. Kesinlikle.
Bunun başka bir yolu yok yani.
Bir de yani zor bir şey değil bence onu değiştirmek sağlık ekibini. Yani çok daha kaliteli Ali Koç'un kendi hastanesindeki doktorlardan bir ekip oluştursa çok daha iyi olur Koç Hastanesi'nde. Belki de yani.
Tabii canım, tabii canım.
Tabii.
Tolga Ciğerci hatırlıyorsun zaten. Bir sakatlık olmuştu. Başkan Koç kendi hastanesinde tedavi ettirmişti ve oyuncu sahalara dönmüştü.
Evet. Bu konuyu da kapattıktan sonra son olarak orta saha transferiyle ilgili bir Krunic iddiası var. Sen bunu daha öncesinde konuşmuştuk ama Krunic'in
Ben de Szymanski'den bahsetmek istiyorum.
lütfen kısaca alayım. O zaman Szymanski ile kapatalım.
Aynen.
Krunic'i hemen çok kısa bir bahsedeyim. Krunic'te daha öncesinde söylemiştik zaten.
Hı-hı.
Bir iddia duydum. Çok inanmak istemedim ona. Ferdi ile takas falan asla öyle bir şey olmasın.
Olmaz, olmaz.
Onun dışında hani performansına bağlı olarak belki transfer edilebilir şu anda. Hani orta saha bölgesinde ihtiyacımız var. Buna Ferdi'nin durumu da önemli çünkü burada. Ama öyle bir durum varsa kesinlikle yok yani, olmasın. Lütfen devam et.
Şöyle söyleyeyim ben. Szymanski'ye de teklifler geldi. Napoli. Napoli'nin ilgisi olduğunu biliyoruz. Orada Arsenal de ilgi gösteriyor. Manchester United'ın da ilgi gösterdiğini biliyorum. Ama şu anda ben eğer Szymanski olsaydım, Szymanski'nin yerinde olsaydım şu anki Manchester United'a kesinlikle gitmezdim.
Onu söyleyebilirim. Szymanski için en mantıklı olan yer ya Arsenal'dir ya da Napoli'dir diye düşünüyorum ben. Çünkü oyun yapısı...
Şu anda Fenerbahçe'dir ama herhalde.
Efendim?
Şu anda Fenerbahçe'dir.
Evet, şu anda Fenerbahçe'dir. Çünkü istenilen paralar verilmediği takdirde kesinlikle oyuncunun gönderilmemesinden yana.
Daha yapacak işi var. Daha yapacak çok işi var.
Tabii tabii. Şu anda ona da teklif gelmiş 30 milyon euro civarında. Manchester United çıldırmış. Tabiri caizse Manchester çıldırdı. Çünkü artık bir sürü oyunculara gidiyorlar ve istedikleri alamıyor.
Ya Feyenoord'da forma giyerken de çok gözde bir oyuncuydu zaten. Ama burada bir klasman daha atladığını düşünüyorum ben de. Onunla ilgili tekliflere de bakacağız.
Dinamo Moskova'nın hatta şu yönde bir serzenişi olmuş, pişmanlığı olmuş. Biz mi bu adamı bu kadar ucuza verdik demiş Fenerbahçe'ye. 9 milyon euro civarında oyuncu Fenerbahçe'ye gelmişti. Çok pişman olduklarını ben duydum. Onlar için geçmiş olsun abi. Bir bardak su içsinler. Yani çok büyük bir transfer başarısı oldu diye düşünüyorum ben. Ali Koç'a teşekkür ediyorum başkanımıza.
Evet. Ya bu kötü haliyle bile bu takımı şu anda sırtlıyor bu kaliteli ayaklar önde.
İnşallah böyle. Evet.
Tabii ki biraz daha şu anda performansımızı artırmamız lazım. Perşembe akşamı Nordsjælland'la maçımız var. Ondan sonra da bir yayın herhalde uygun olursak yaparız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Glenn Moss ve Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.